Ee, arkadaşlar bugün vücudumuzda en fazla bulunan kalsiyumdan bahsetmek istiyorum. İnsan vücudunda bir nokta iki kilogram kalsiyum, kalsiyum bulunur. Bunun yüzde doksan dokuzu kemiklerde yer alır. Bir gün içerisinde yedi yüz miligram kalsiyum vücudumuzda kullanılır ve yedi yüz miligram kalsiyumun kemiklerimize geri konulması gerekir. Ancak organik kalsiyum almadığımız için kalsiyum eksikliğimiz tamamlanamaz. Kalsiyum eksikliğinin nedeni şekerli gıdaların fazla tüketilmesi, D vitamini ve magnezyum eksikliğidir. İnek sütü içmek de kalsiyum eksikliğine yol açar. Hmm. Kalsiyum eksikliği yaşlılarda kemik erimesi dediğimiz osteoporoz hastalığına neden olur. Gençlerde ise diş çürümesine neden olur. Keten tohumu, kefir, D ve C vitamini, magnezyum, çinko, ceviz, e, sarımsak ve aslan pençesi çayı e, ve bol mineral alırsanız bu kemik erimesinden Allah'ın izniyle şifa bulursunuz. Hmm, e, ben daha e, ice tea'nin, çikolatanın e, zararlı olmadığı, e, zararlı olduğunu bilmediğim gün e, o, o, vardı benim. E, yedi tane dişim çürüktü. O, ondan sonra e, babam e, Ayşegül Çoruhlu'nun kitabını okudu. Diğer sağlık e, e, konularını okudu. E, ve ondan sonra e, bana hepsini öğretti. Ben de e, belki insanların bir sağlık hakkında e, sıkıntıları var diye düşündüm. Ondan sonra video yapmaya başladım. Ayrıca e, benim yedi tane dişim çürüktü. E, babam bu Ayşegül Çoruhlu'nun kitabını falan okuduğu için e, o kalsiyum eksikliğim e, artık yok. Allah'a emanet olun.